Ey çocuk! Dağlar saçlarını taramış gibi gözlerin yorgun bakıyor. Sanki Fırat, sanki Dicle, sanki Gediz birikmiş damarlarında. Sanki Meriç gibi arafta yüreğin. Sanki Aras gibi üşümüşsün yolda. Sanki Asi gibi dönmüşsün sevgiliye koşa koşa. Bulutun yolunu bulamamış, bir sağanak vuracak sanki günlerden bir günde gözlerin. Ey çocuk! Bir yalanı üzerine örtseler de, gerçek bir kibrit çöpü gibidir. Bir vakte sürter de yakar yalanı be çocuk. Yaşın kaçtı, gençti, toydu, tabutun yaşı senden büyük. Kurşunun miadı senden eski. Sen dur, sav sıranı şeytana, kaç duvar diplerine yaslana yaslana. Kaşlarını kaldır çocuk, kır o acıdan yayı. Ceplerini boşalt büyümenin, at üstünden, silkele, serp, dağıt kağıtlar gibi. Dök bir güze yakalanmış ağaç gibi hüznün yaprağını çocuk. Gül, kahkahalar büyüt öpe öpe düşleri. Merdivenler uzatsın sana en bilge kişiler fikirleriyle. Sen tırman, pes etme, kendine faydası olmayanın elini çek at üstünden çocuk. Hakkı bil, özü bil, biri bil çocuk. Yarım simidini ağzına at çocuk. Alırlar elinden. Martılara bile simit atmamış bunlar. Ensene tokadı yeme, karartma enseni. Çıkar heybeden ümidi. Bir güneşe bak, bir aya, bir akşam deniz bul ve bak o yakamoza. Karanlığı gör de karanlıktan korkma çocuk. Gör arkadan aydınlığın beyaz parmaklarını, gör mavi gözlerini, su serp yüzüne, tara saçlarını, kır kaşlarındaki gergin duruşu. Bir yarına bak, bir umuda dur. Bir yaşamak geliyor, sarıl ona. Öp alnından aydınlığın ey çocuk. Öp aydınlığı ey çocuk.